İki malzeme ile kırışıklıklara elveda. Göz çevresinde oluşan çizgiler, alın çizgileri, kaz ayakları, yanak sarkmaları ve cildimizde oluşan birçok hasarı ortadan kaldırmak için çok güzel bir serum yapıyoruz arkadaşlar. Hem az malzemeli hem çok basit ve bir o kadar da etkisi yüksek bir serum. Bardağımı alıyorum ve içine yeşil çay demleyeceğim arkadaşlar. Bir paket yeşil çayımı açıyorum. Açığı varsa açık da kullanabilirsiniz. Ben poşet şeklinde kullanıyorum. Üzerine sıcak suyumu ekliyorum ve 5 dakika demlenmeye bırakıyorum. Yeşil çay antioksidan ve antiinflamatuar özellikleriyle yaşlanmanın cilt üzerinde oluşturduğu etkileri azaltmaya yardımcı olur. Aknenin oluşumuna da engellemeye yardımcı olur arkadaşlar. O yüzden serumumuzda yeşil çay etkili. Yeşil çayım biraz soğuduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı chia tohumu ekliyorum. Chia tohumu zaman içinde göz çevresinde meydana gelen ince çizgileri yok eder. Cildimizin erken yaşlanmasına engel olarak kırışıklıkları giderir, cildinizi sıkılaştırır. Güneş lekelerinin görünümünü hafifletir, güneşin cildinizde yarattığı hasarı giderme konusunda çok etkilidir. Chia tohumu gözaltı torbalarını ve göz altında oluşan koyu renk halkaları da ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Ve bir gece bekletiyoruz bu şekilde. Chia tohumları iyice şişiyor. İçindeki yeşil çayı çıkarıyorum ve kalan suyunu da süzüyorum arkadaşlar. İster süzgeçten geçirin, isterseniz elinizde bir tülbent varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu serumu bir hafta boyunca her akşam temiz cildinize sürüp sabaha kadar kalabilir. Ama bekletmek istemeyenler bir saat sonra da yıkayabilirler. Ölçüsünü zaten az yaptığımız için bir hafta yetecektir. Böyle küçük bir cam kavanoza katıp buzdolabında rahatlıkla muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de deneyip düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugünlük videom bu kadardı. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.